Türkiye'nin askeri varlığını daha fazla kullanması meselesi değil aslında. Bence bu meselede daha kritik olan hangi koalisyonla beraber nasıl bir işbirliğiyle bunu yapacağın. Yani burada şimdi kısıtlarımız var ama mesela burada şunu görmeden de hızlı gidemeyiz.
Tabii orada da kısıtlarımız oldu Rusya'nın devreye girmesiyle birlikte.
Türkiye'nin 2010 döneminde, madem muhabbeti oradan açtınız, Türkiye'nin o zamanki gücü işbirliği ve yumuşak gücüydü. Fakat Arap isyanları böyle bu hale döndüğünde, kışa döndüğünde bu saatten sonra yumuşak gücün etkisi çok az olur.
Evet.
Bundan sonra sert tedbirler, sert güçlerin dünyasına geçtik biz. İki tane iç savaşın yaşandığı bir ülkenin komşususun.
Niye Burhanettin? Yani ama bu kadar doğrusal bir şey söyleyebilir misin?
Ve burada 3 milyon mülteciyle yüzleşiyorsun ve senin dost dediğin insanların da bu ülkelerle ilgili yapmaya çalıştığı politikaları şöyle göz önüne serdiğinde, sofraya serdiğinde tutulacak bir tarafı yok. Avrupa tamamen kendini dışarıda tutuyor. 1 milyon mülteci için bile kaç kere Merkel buraya geldi.
Ya mülteci meselesi değil ki.
Bir dakika, öyle deme şimdi bak. Bunların hep çeşitli boyutları var. Yarın bir gün bu mültecilerle ilgili başka sorunlar ortaya çıksa bu sefer de onu konuşuyor olacağız. Ya niye bunu zamanında daha iyi çözmedik diye.
Ya sen bir şey diyorsun ki artık soft güç bir işe yaramaz diyorsun.
Ya da müsaade et bitireyim. Ben şunu söylemiyorum.
Ben neden?
Soft güç bir işe yaramaz demedim. Soft güç tek başına bir işe yaramaz.
Ona muhakkak.
Yani bu işin teorisyenlerin hepsi smart power diyor. Soft güç demiyor. Yani yumuşak güç sizin sert gücünüzle beraber olur. Türkiye bugün bölgenin değişimiyle ilgili karşı karşıya kaldığı meydan okumaları yumuşak gücüyle karşılayamaz.
Başka bahis.
Niye? Amerika sert güç istiyor senden. Ya diyor Suriyeli muhalifleri PKK, PYD'den daha güçlü bir şekilde eğit oraya koy ya da kendi ordunla gir diyor. Bu kadar basit olay.
Yani onu yapıyor muyuz da biz?
Hayır yapmıyoruz da yapmaya çalıştığımız şey şu.
Yani
Suriyeli muhalifleri destekliyoruz. Suriyeli muhaliflerin daha Amerika ile beraber eğit donat yapmak istiyoruz. Fakat Amerika bir türlü girmek istemiyor. Mesela Kilis'ten gelen tehdit, Kilis'e gelen tehdit. Oradaki Azez Cerablus hattını temizlemenin yolu belli. Eğer Amerika Türkiye ile beraber hareket etse, gel beraber buraya girelim dese Türkiye bence girer. Ama bu saatte sadece sen Türkiye olarak gir dersen Türkiye de oraya tek başına giremez. Ha, bu terörü bitirmek için Türkiye oraya girse terör biter mi? İkinci bir soru bu.
Bitmez.
Yani şimdi sen sert gücü de öyle bir kullanmalısın ki çok akıllıca kullanmalısın. Yani bütün politika denklemlerini beraber götürerek işbirliklerini geliştir. Avrupa ile menfaatine dayalı olarak, Amerika ile menfaatine dayalı olarak, hepsi çünkü sadece menfaate bakıyor, dostluğa değil. İlişkilerini yürüt. Gerekirse İran'ı da belli noktalarda baskılayabileceksen baskıla. Ama yapacağın şey, alacağın karar senin dengeli bir karar olmak zorunda. Ben Suriye'ye gireyim diye düşündüğün zaman bunun bir sürü bambaşka şeyler olacak. Hiçbir sert güç kullanmadığın zaman ben sadece işbirliğiyle yalnızlığımı giderebilirim, diplomatik ilişkiler kurayım. Diplomatik ilişkiler menfaatler üzerine yürüyor ve şu an Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı tehditleri Gidermek için kimse elini taşın daha fazla altına koymak istemiyor.
Mesele zaten bu işte.
Türkiye'yi gidermek için, Türkiye'yi
Burada
Ya zaten bunu abinin
rahatlatmak için niye ellerini taşın altına koysunlar?
o zaman bunun dostlukla da bir alakası yok diyorum.
nasıl manevra bulacağız?
Yani bölgenin getirdiği durum bu.
Yok tabii canım.
Ben ne kadar dostum seninle desen de alıp vereceğin bir şey olmalı. Bir şey alıp bir şey vereceksin. Yani bu iki tehdit meselesinde, yani DAEŞ'le PKK meselesinde Türkiye'nin komplike, yani beraber bir politika yürütmesi lazım.
Bu hafta
Bunlardan birisini önceleyemez.
entegre.
Entegre olması lazım. Yani bunlardan birisini önceleyemez. Niye önceleyemez? Bakın Nusaybin'de en fazla güvenlik güçlerinin zayiat verdiği, şehit verdiği yer Nusaybin. Niye?
Karşıda Kamışlı'dan geçiş var.
Çünkü yani Kuzey Suriye'den, kantonlardan destek geliyor. Şimdi bu Türkiye'nin gelecekte neyle karşı karşıya olduğunun da bir göstergesi aynı zamanda. Böyleyken PKK ile mücadeleyi hani biraz bir kenara bırakıp masaya dönelim, PKK Türkiye'den çekilsin, Suriye ve Irak'a odaklansın denilemez. Niye denilemez? Çünkü PKK orayı bırakmaz, PKK oradaki hazırlıklarına devam eder. Ve dolayısıyla Türkiye için bu birinci öncelik olmak zorunda. Peki DAEŞ ikinci öncelik mi? Hayır, o da ikinci öncelik değil. O da birinci öncelik olmak zorunda. Çünkü bir sürü canlı bomba Türkiye'nin değişik kentlerinde patlıyor.
İşte belli bir tandemle yürütülmesi gereken politikaların.
Kilise bombalar düşüyor. O yüzden entegre bir şekilde yürütülmek zorunda. Ha, buradaki kritik nokta şurası. Türkiye kendisi tek başına Azez ve Cerablus'a girebilir mi? Türkiye bunun sonunu göremediği için giremiyor. Yani vurkaçlar da yapılabilir. Ama sonu görünmüyor bu işin. Sonu görülemediği için Türkiye girmiyor. Girmek için kendisine güçlü bir müttefik arıyor ve bu da gayet normal bir şeydir. Sonuçta orada bir Suriye masası var. Sen girdiğin Suriye'nin küçük bir kısmı. Bir de bunun bir genel Suriye'si var. Bütün bir denklemi var. DAEŞ'le karşı karşıyasın, PYD ile, YPG ile karşı karşıyasın, Esed var, Rus uçakları var. Hani böyle bir denklem içinde Türkiye tek başına girmemeyi bence doğru bir yöntem olarak yürütüyor.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Ama gelinen noktada nasıl olacak da yani Suriyeli muhalifleri desteklemenin ötesinde nasıl bir sert güç uygulayabilirsin?
Bu tehdit